Türkiye'deki bayi ağını genişletmeye devam eden Seramiksan, Düzcelilere de kaliteli hizmet verecek. Seramiksan Kapoğlu Yapı bugün düzenlenen görkemli açılışıyla hizmete açıldı.
Açılışa hoş geldiniz. Tabii Düzce'ye yapılan her yatırım Düzce'yi son derece memnun etmekte. İnşallah bu açılışın Düzce'ye hayırlara, uğurlu, aileye de uğurlu getirmesi, bol kazanç getirmesini diliyorum. Bir yerde de Zekeriya'ya teşekkür ederim. Bu vesileyle açılış da yapmış oluyoruz. Yeğenlerimin dükkanı olduğu için daha fazla şeyi anlatmak istemiyorum. Kendilerine hayırlı ve bol kazançlar diliyorum. İnşallah emekleri boşa gitmez. Çok da güzel bir eser oldu. Tekrar hayırlı olsun.
El Fatiha.
Ya Bismillahirrahmanirrahim.
Sağ olun, sağ olun. Allah razı olsun.
Kapoğlu'na ve Düzce'mize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinize tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.